Yeni bir tiramisu tarifim var. Bugün sizlerle birlikte çikolatalı tiramisu yapacağız. Yapması kolay, lezzeti çok yerinde. Böyle hızlıca hazırlayabileceğiniz, neredeyse her yemeğin ardından da servis edebileceğiniz bir tatlı. Hazır Sevgililer Günü yaklaşıyor. Sevgililer Günü'nde yapabilirsiniz. Böyle güzel bir makarna, ardından çikolatalı tiramisu. Bence hem pratik hem de çok lezzetli, herkesin hoşuna gidecek bir menü olur. Şimdi tiramisu mascarpone peyniriyle yapılır. Mascarpone kullanıyorum. Eğer farklı bir peynir kullanmak istiyorsanız o zaman beyaz renkli ve tuzsuz bir krem peyniriyle de yapabilirsiniz. Ama en güzel kıvamı ve dokuyu mascarpone verir. Bunu da internetten alabilirsiniz ya da böyle büyük zincir marketlerde bulabilirsiniz. Şimdi mascarponeyi bir bardak kadar, şöyle kullandığım bardak 250 mililitre. Onu da söyleyeyim. Genelde verdiğim ölçülerde hep öyle. Onu mutfak makineme alıyorum. Bir çırpma teliyle de çırpabilirsiniz ya da bir mikserle de çırpabilirsiniz. Şimdi bugün yumurtasız bir tiramisu hazırlayacağız. Normalde tiramisu'da çiğ yumurta olur. Hani eğer çiğ yumurta yemekten de çekiniyorsanız işte bu şekilde bu tarifi hazırlayabilirsiniz. İçine böyle yarım bardaktan birazcık daha az pudra şekeri koyuyorum. Şekeri her zaman kendinize göre ayarlayın. Çünkü bu konuda hani damak tadı çok değişebiliyor. Biraz da kahve koyuyorum. Çünkü kedi dillerini kahveye batıracağız. Evet ama ben kremada da kahve lezzeti istiyorum. Şimdi bunu bir yandan çırpacağım. Pudra şekerinin mascarpone'de iyice açılmasını istiyorum. Ben de o sırada boş durmayacağım. Şurada bir paket kremam var. Bir paket kremayı böyle güzel bir şanti kıvamına gelene kadar mikserle çırpacağım. Kremadan şöyle bir çaktırmadan tattım. Şeker dengesi müthiş. Şimdi bu ikisini birbirine yediriyorum. Gördüğünüz gibi krema da bu kıvama geldi. Beyaz krema. Bu soğuk olursa ve kullandığınız kase temiz olursa bunu bu kıvama getirmeniz çok daha kolay olur. Temiz ve kuru olacak. Şimdi kremayı böyle yavaş yavaş, hepsini bir seferde değil birkaç postada yavaş yavaş ekliyorum. Şöyle dışarıdan içeriye doğru karıştırarak da bu kahveli mascarpone'ye yediriyorum. Bir set daha ekleyelim. Şimdi geldik birleştirmeye. Aslında bu kısım biraz böyle yaratıcılığınıza kalmış. 200 gram eritilmiş çikolata. İsterseniz bunu kremanın içine ekleyin. Şöyle bir çevirin. O şekilde servis edin. İsterseniz benim gibi böyle işte bardaklara önce çikolata koyun, sonra krema koyun. Nasıl tercih ederseniz. En sevdiğim, artık kullanmaktan bıkmayacağım tatlı kaplarımı önüme aldım. Kedi dili kullanıyorum. Kedi dilini filtre kahvede ıslattım. Bir 3-4 saniye kadar tutuyorum içinde. Yani tam böyle dağılacak gibi olacak. Dağılmadan alacağız. Sonra kupların altına yerleştiriyorum. Ben ıslak ıslak sevdiğim için kedi dillerini 3-4 saniye tutuyorum. Siz böyle biraz daha kuru seviyorsanız o zaman daha az tutabilirsiniz. Şimdi şöyle birkaç tanesini hazırladım. Kalan içinde şöyle bir şey yapacağım. Çikolatayı olduğu gibi biraz ılınmış olması bu noktada önemli. Kremanın içine alıyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Bu kadar gayet iyi.
Her tiramisu'da olduğu gibi bu biraz buzdolabında beklerse çok daha lezzetli olur. Ama ben tadacağım. Şundan tatmak istiyorum, böyle çikolatayla şeyin karışık olduğu. Bu kremaya çok şeker koymadık. Bitter çikolatayla yapıyorum. Çikolatanın şekeri oldukça yeterli. Yani daha fazla şeker koymaktan kaçının. Şu an çok çok dengeli. Biraz daha, of, kahve tadı çok güzel ya. Biraz daha bu buzdolabında beklese, o kedi dili kahveyi iyice içine çekse, burası da biraz soğusa o zaman daha da güzel olacak ama bu haliyle de gayet başarılı gördüğünüz gibi. Sizler de mutlaka deneyin. Eğer denerseniz fotoğraflarını benimle paylaşmayı unutmayın. Kanalıma abone olun. Farklı tariflerde görüşeceğiz. Hoşça kalın.